Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle üç numara tığ, e, şişe halkaları ve de bir ip kullanarak çok güzel bir anahtarlık yapacağız. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle alıyorum halkamı. Şuradan bir düğüm yapıyorum. Daha sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Şöyle ikili trabzanlar yapıyorum. İpimizi de yedirerek ikili trabzanlar yapıyorum. Bütün etrafını bu ikili trabzanlarla dolduracağım arkadaşlar. Bütün etrafını bu şekilde doldurup gelelim. Arkadaşlar ben bunu bakın dolaştım geldim. İlk başladığım yere batıp artık kapatıyorum. Şu şekilde. Kapattıktan sonra şöyle elimle şekil vereceğim. Şu şekilde plastiği büküyorum. Şöyle oval bir şekil alıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Dip noktasından kaydırma yapıyorum. Ve de yine yan tarafki trabzana geçip kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen dip taraftan kaydırma yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Şöyle ikili trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye bir, iki doladım tığımın üzerine. Dip kısmına battım. Tepeye bir aldım. Yanındakine battım. Tepeye bir aldım. Tekrar bir ikili trabzanda. Şimdi bir tane de buraya sahte sık iğne yaptıktan sonra Dip kısma kadar ilerliyorum. üç zincir çektim. Şöyle tepeye bir tane aldım. İkili trabzan yaptım. İki kez sardım, aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Kaydırmayla bağladım. Pardon. Burada yine ikili trabzan yapıyorum. üç zincirle yine aynı yere battım. Yan tarafa geçtim. üç zincir çektim. Bir kez sarıyorum. Aynı noktaya batıyorum. İki kez sarıyorum. Aynı noktaya batıyorum. üç zincirim var. Kaydırdım. İkili trabzan yaptım. üç zincirim var. Tekrar şöyle kapattım. Şöyle bakalım. Tepeye bir aldım. Sahte sık iğne yaptım. İkili trabzan yaptım. Bir ikili trabzan daha yaptım. üç zincir çektim. Aynı noktaya batıp sık iğne ile bağladım. Evet, bu şekilde tamamlamış oldum balığımı. Şöyle iyice eziyorum ki şurası ovalleşsin. Ve de şu şekilde bir tane göz koyacağım şimdi. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde benim minik yıldızlarım da var. Dilerseniz bununla da süsleyebilirsiniz. Şu şekilde.
Güzel bir anahtarlık oluyor. Balık figürlü. Başka rengini de yapmıştım yine. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle anahtarlık gayet güzel olur.